Arkadaşlar hepinize selamlar. Volkan ben. Oyunla Terapi Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugün yine dijital ameleliğe devam ediyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ne kadar çok e, temizlik yapacağız. Ne kadar çok duvar yıkacağız. Ev yapacağız. Göreceğiz bakalım. Şimdi şuradan oyuna devam et diyelim abi. Hemen girelim oyuna. Görelim bakalım neler oluyor. Bu ev alıp satma hikayesi var ya, onu yapmak istiyorum. Ev alıyorsun, satıyorsun ama ondan önce tabii para biriktirmek gerekiyor. İşler yapıyorsun böyle abidik gubidik. O işleri yapacağız, para biriktireceğiz. Ondan sonra ev alacağız, ev satacağız falan. Güzel olacak. Neyse bizim bu kıytırık evimize geldik. Ee, hemen abi ne yapalım? Girelim içeri bilgisayardan. Şimdi bizim şeyimiz var mı? Yükseltmemiz çıktı mı acaba? Neyse şurada e-postalara girelim. Havva Zeybek diyor. Biraz çakıl ve birkaç çalı. Tamam abi, buna girelim hemen yapalım. Tamam mı? Kabul edelim hemen. Direkt dalalım işlere. Direkt hemen. Ben şu kadrajdan çıkma olayını çözemedim bir türlü ya. Şöyle yapayım ha. Güzel böyle iyi. Böyle çıkmam. Çok böyle yaklaşınca çıkıyorum birazcık ama çok yaklaşmayayım. Herkesin keyfi yerinde inşallah. Herkes iyidir. Ne diyor? Artık mağazadaki bahçe kategorisinden bitkileri araştırarak bahçe tamam. Tasarlayabiliriz tabi. Şimdi önce çimleri biçeceğiz. Tebrikler, yeni bir araç açtım. Bahçe hortumu. Hadi bakalım. Şimdi şuradan ne bu? Bahçe hortumunu açmışız. Önce buraları bir temizleyeceğiz herhalde, değil mi? Ne diyor? Yabani otları sök diyor. Aynen. Hemen biz direkt girişelim abi işe. Her taraf yabani ot. Şunları bir temizleyelim. Yok olsun hepsi. Bakalım. Burada. Şuralarda var mı? Haritada gözüküyor mu yabani otlar? Gözüküyor. Bak şu tarafta var bir şeyler. Değil mi? Doğru mu? Yok, onlar ağaç. Haritada yabani otlar gözükmüyor ya. Bizim geliştirmemiz gelmiş mi? Geliştirmelerde ha, bir şey yok. Yükseltmiştim ben zaten bunları, tamam. yüzde yetmiş yedisi bitti. Bir de şu tarafta vardır. Nerede? Burada. Şuraları da alalım. Tıkır tıkır. Tamam, yüzde seksen beş. Nerede var la başka yabani ot? Buralarda var mı? Buralarda. Başka? Hala yüzde seksen beş la. Nerede oğlum? Allah Allah. Tamam. yüzde seksen sekiz oldu. Şurada var. Başka burada. Yüz, tamam. Yüzeyi dağıt, çift renkli çakıl diyor. Bitkileri yerleştir. Çakıl yap diyor. Yüzeyi dağıt. Ne demek lan yüzeyi dağıt? Dur bakalım şuradan girelim mağazaya. Dükkan, görev. Ha, görevler. Çift renkli çakıl. Bu. Bu ne abi? Standart direkt böyle al gitsin ya. Al böyle birden fazla al. Ha, bu çimenin üstünü çakıl mı yapacağız şimdi? He. Ha, böyle boyuyorsun. Rahatmış yapması. Tek tek yerleştirmiyorsun. Döküyorsun çakılı. Çimen kayboluyor. Hop tamam.
Burası tamam. Bitkileri yerleştir diyor. Şuranın da çakılını yapalım. Ulan ne güzel çimen var. Çakıl niye istiyor ki bu? Fıstık gibi çimenin üstüne çakıl yap. Haydi bakalım. Şuraları da yap. Ha, ot kalmış orada bir tane. <laughs> Çakıl dökünce otlar çıktı ortaya. Şu kenarlar. Değil mi abi? Yüzeyi dağıt. Nasıl lan yüzde sıfır diyor? Yüzeyi dağıt ne oğlum? Doğru mu yapıyoruz acaba buraları? Lan buralar tek renkli çakılmış ya. Yanlış yaptık, hep boşuna aldık ya. Ulan ya. Tek renkli çakıl abi. Boşuna paramız gitti yani. Boş. Ulan. Her tarafı ayrı ayrı mı yapıyorsun? O tarafı çift renkli takı, çakıl. Bu tarafı tek renkli çakıl. Bu ne abi? Al şu otu. Heh. Bitkileri yerleştir. Burayı da tek renkli çakıl yapıyoruz. Hemen seçelim şuradan. Boyut büyük. Ot kalmış orada bir tane. Lan başım döndü be. Tamam. Ee, yabani otları sök diyor. Sök. Bu da gitti. Burası da çift renkli çakıl değil mi? Aynen. Orası ayrı, burası ayrı. Hayret ya. Güzelim çimeni söktük abi. Bir de her yeri çift renkli çakıl yapsana, bir takım, bir bütünlük olsun yani. Yok. Yapmaz. İlla bizi uğraştıracak ya. E, buraları da yapıyoruz. E, yapalım hadi bari girmişken. Yok, burası böyle kalsın. Kozalaklı çakıl ne lan? Ha, kozalaklı çalı. Tamam. Kozalaklı çalı. Kozalaklı çalı. Hangisi kozalaklı çalı? Bunlar. Tam yapacaksın. Hangisinden yapacaksın diyor. Fark etmiyor. Kozalaklı çalı. Şundan al bir tane. Tamam, şuraya koy. Şurada dursun. Oldu mu şimdi orada? Yo, olmadı abi. Ne saçma lan. Ha, böyle yapıyoruz. Gömeceğiz onu önce. Ulan güzel bir yere gömseydik bari ya. Kumu nereye atıyorsun hacı? Hadi. Tamam. Bitkiyi yerleştirdik. Etrafına toprak koy.
Kozalaklı çalıyı koyabildik mi? Sula. Tamam, kozalaklı çalı olayı bitti. Şurayı yapmasaydık keşke taş. Buraya da kozalaklı çalı koyacağız. Şu kenara koyalım, şuraya. Kozalaklı çalı. Tamam, küçük olandan al oğlum. Birden fazla satın al. Bir tane buraya koy. Bu tarafta mı kozalaklı çalı? He. Bir tane buraya koy. Burası. Burada kozalaklı çalı. Bunu da koy. Tamam, şimdi abi bunları kazıp yerleştirelim. Hadi. Bu kazma etme şeylerini de hızlandırma vardır kesin. Toprak koy. Sula. Bu da tamam. Haydi. Tuşa basılı tutunca olmuyor burada. Her seferinde bir kere daha basmak gerekiyor. Evet, bahçe işlerimizi bile dijital ortamda yapar olduk ya. Vallahi. Bu da tamam. Bir de şu kaldı. Yerleştir. Nasıl öyle hızlı hızlı iki kere aldı? Ne oluyor lan? Ha, iki kürek aldı. Nasıl oldu o iş? Bu da tamam abi. Sipariş her şey tamam mı? Aa, vallahi her şey tamam. Bu kadar mıymış? iki bin yüz üç dolar kazandık buradan. Bakayım. yüzde yüz olarak tamamladın diyor. Tamam. İyi, süper. Hızlı bitti bu görev. İyiymiş. Şimdi hemen başka bir göreve girelim. Burası da bizim yaptığımız yer. Böyle daha güzelmiş bence. <laughs> Çimen de daha güzelmiş. Ben çimen seviyorum abi. Ot olsun, çimen olsun. Gerek yok. Çakıl ne abi? Niye çakıl yapıyorsun ki yani? Şuralara güzel çimen yap. Neyse, biz kendi evimizi aldığımız zaman kendimiz yaparız. Ondan sonra da o yaptığımız evi güzel bir fiyata satarız bakalım. Başarı kazanılmış. Şimdi yandan çıkıyor böyle. Bakalım. Şimdi eve geldik.
Bizim evde hiçbir şey yok. Yatacak yerimiz yok. Banyomuz yok. Bu herifin tuvalet çişi kakası gelmiyor mu ya? Nereye yapıyor lan bu? Allah Allah. Sait Aslan bebek bekliyoruz diyor. Ethan Jones. Çalıları sökmeniz lazım diyor. Sökelim abi çalıları. İç cephe değişiklikleri. Beni bu iğrenç renklerden kurtar canım demiş. Allah Allah. Mikail'e bak. Mikail satılmış. Kemal, bu isimleri kim bulmuş ki abi? Mikail satılmış ne ya? Kemal Erik ikinci banyo ihtiyacı. Ee, Pınar Süslü ev atölyesi diyor. Buna girelim hadi bakalım, değişik bir şey olsun. Hepsini teker teker yapalım. Para biriktirelim abi. Biriktirdiğimiz parayla da ev alalım. Gerçekte alamıyoruz. Oyunda alalım. Değil mi? Evet, burası bahçede bir şey yok. Çiçekler var. Ot mu lan, böyle ot mu olur? Aa, çiçek. Hadi senin için otları da temizleyeyim. Neyse hadi bakalım. Şimdi abi burada bir şey yok. Ne diyor? Burada bir şey yok. Nereye yapacağız biz şu anda? Burası garaj. Üst katta mı yapacağımız yer? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çocuk odası. Ne yapacağız da? Nereye yapacağız? Kiler. Allah Allah. Bulamadık ya. Burası banyo. Aşağıda mı? Şurası ne? Mutfak. Arkada bir yer var. Aha işte burası. Ne diyor abi? Mutfak aletleri için askı diyor. Şuraya mı asacağız? Buradan garajı açılıyor bu kapı. Yemek odası için büfe diyor. Tamam. İşte bu, zaten biz buradan bastıkça çıkacak. Önce çamaşır makinesini koyacağız. Nereye koyacağız ki bunu? Allah Allah. Dursun orada o. Ne oldu lan? Klasik sandalye, çöl fotoğraf, yemek odası için büfe, klasik yemek masası, mutfak aletleri için raf. Hangileri satacağız peki? Onu nereden biliyoruz? Ha, kırmızı ile gösteriyor onları, sat diyor. Kurmak için uygun bir yer bul diyor. Nereden bulayım abi ya? Ö'yü döndür. Shift, aracı değiştir, eşya yerleştir. Dur, bunları şimdi satacağız bence. Mesela bak şunu, şunu satıyor muyuz? Evet. Bunu satıyoruz.
Burada sattık. Bir dakika. Bu komple dolabı satacağız mı lan? Bence satmayacağız ya. Şunu satacağız. Doğru mu yaptık? Vallahi bilmiyorum, satıyoruz ama. Ha, eşyayı kaldır. Klasik yemek masasını kaldır. Bunu kaldır. Lavabo, klasik mutfak köşe takımını kaldır. Kaldırdık. Klasik sandalyeleri kaldır. Ha, orada kaldır diyormuş. Şakayık şık şaf kaldır. Aa, yanlış şey mi kaldırdık? Yo. Bu ne? Tamam. Tomurcuklu siyah vazo. Ee, burada bir şey yok. Burada. Şakayık şık şifon, şakayık şık şifonyer ne la? Allah, şu mu acaba? Tabii oğlum bu işte. Aynen. Parlak abajur. Parlak nerede lan parlak abajur? Şunu kaldır. Tony divan. Mavi yılan derisi vazo bunlar. Şelalenin yanındaki ağaç resmi. Hangi şelale? Hangi ağaç resmi oğlum lan? Şu abajur şu. Belediye sarayı resmi. Ah, yanlış mı kaldırdık? Bunlar gidecek herhalde. Ya gitmiyormuş o ya. Belki de gidecek. Ha, gidiyormuş. Tamam, o da gitti. Buradaki her şeyi satıyoruz biz herhalde ya. Çamaşır makinesi yok ki lan burada. Bahçeye açılıyor bura. Viyana resmi. Viyana resmi nerede abi ya? Burada ha. Saati kal saat satamıyoruz. Aa, zaten satılmayanları satılmıyor abi. O da satılmıyor. Bu da satılmıyor. Burada bir şey yok. Şimdi odaların yerleşimini değiştir diyor. Duvarları inşa et. Nereye inşa edeceğiz acaba? Şu yeşil olan yeri kıracağız. Bak, ha, buraya duvar yapacağız. Kırmayacağız. Buraya duvar yapıyoruz. Tamam. Duvar ör. Pervaz yap. Duvar ör diyeceğiz. Bekliyorsun böyle. Basılı tutuyorsun. Bunlara kesin şimdi hızlandırma falan gelir ama. Tamam. Duvar örmeye devam. Bunu da örelim. Burayı da ör.
Duvar örme işi bitti. Eşya yerleştir diyor. Allen sandalye, garaj rafı, standart masa. Bu odanın şeyleri bunlar. Bir dakika dur şimdi. Öteki tarafa bir geçelim bir. Şuradan bir geç abi. Buraya ne? Cihazları monte et. Çamaşır makinesi, tuvalet kağıdı, eşya. Bu ne lan? Çamaşır makinesi. Tamam, bunu satın al. Nereye monte edeceğiz bunu? Çamaşır makinesi nereye monte ediyoruz? Ha, buraya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ha dur, şu şeyi sökeceğiz önce. Vidaları sök. Vidaları sökmedik. Nasıl montajını yapacağız? Şimdi bunların da vidalarını sök. Başka var mı vida sökecek? Evet, bunları da sök. Bunu da sök. Bu, bunları sök. Buraya ne şey yapacağız acaba? Burası bence çamaşır. Ha, duşakabin diyor. Burası banyo olacak demek ki, değil mi? Tabii. Şimdi şöyle yapacağız abi. Ee, çamaşır makinesini alalım hemen. Şunu. Kaçıncı kez aldık yalnız ya. Buraya diyor. Tamam. Monte et, birleştir. Şunu sök. Oğlum bu çok saçma ha. Çamaşır makinesinin iç şeyini koyuyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok, koyacağız. <clears throat> İşimiz bu. Hop, bunu yukarı koyduk. Şunları sök. Şunu sök. Vidaları koy onu. Aferin. Koyduk. Bunları tak. Öteki vidaları takmıyor muyuz? Onu taktık. Bunu taktık. Şimdi abi, ha, şunu takıyoruz. Bunu tak. Bunu takıyoruz. Sonra bunu yerine oturtuyoruz. Sıkıyoruz. Bir de bunun gideri vardı. Giderini takıyoruz. Makineyi taktık. Şimdi ne diyor abi? Küvet diyor. Şuradan girelim alalım işte. Şu en ucuz küvetten alalım abi. <laughs> Nereye koyacağız bunu şimdi? Gideri olan bir yer. Şurası mı acaba? Yok. Ha, bura. Tamam, bunu da böyle koy. Birleştir. Ne yapacağız lan? Bunu tak. Bunu tak. Bunu koy. Vidalarını tak. Evet. Bir tane elemanımız yok mu oğlum bizim? Bunu tak. Vidasını tak. Arkasını tak. Bunu sık. Montaj yapıyoruz. E. Ha, bunu da buraya.
Böyle duvardan açık mı duruyor bu? Ne çirkin duruyor lan. Kapağını tak. Küvet tamam. Şimdi tuvalet. En ucuzundan. Tuvaleti buraya, kapının yanına. Şöyle şuraya koyalım. Bunları... Bu ne lan? Heh. İç montajını yapmıyoruz demek ki oğlum. Kullan ne oğlum? Ş- tuvaleti de taktık. Şimdi lavabo. Al abi, bunu nereye takıyoruz? Buraya. Birleştir. Bunu yerleştir yerine. Haydi. Az kaldı. Şimdi bu. Yukarıların şey yok mu acaba? Buraların yok. Niye yok lan? Hop. Bunu tak. Lavabo da tamam. Tuvalet kağıtlı, duşakabin. Duşakabin ve tuvalet kağıtlı var. Duşakabini koyalım. En ucuzu. Artan diyelim. Ne oldu? Artan dedik. Şu daha güzel. Şunu koyalım. Ya da şunu. Şu daha güzel abi. Kare. Nereye koyalım onu? Birleştir abi. Bunları takıyoruz önce. Ayakları. Hop. Bu tamam. Bu ne? Burayı tak. Gideri taktık. Şunları sıkıyoruz. Bayağı iş var yalnız ha bu duşakabinde falan. Bakalım bu işten kaç lira kazanacağız.
Üstüne taktık. Hop, tek tek vidaları sık. Tamam. Silikon atıyoruz her yere. Üstü, üstü koyduk. Bunu yaptık. Vidaları sık. Haydi bakalım. Duşakabin de bitiyor şimdi. Ne oldu lan? Ha, altı. Bitti. Bak ne güzel tertemiz oldu. Ne var? Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdını yerleştir. Şurası iyi. Birleştiriyor muyuz onu da? Yok. Yuvarlak halı diyor. Bir de yuvarlak halı koyalım. Ne renk olsun abi? Bu renk olsun. Beyaz. Banyodan çıktıktan sonra şurada taşa basmasın. Burası tamam. Bu duvarı boyamayacağız mı arkadaş? Allah Allah. Duvarı boyamıyor muyuz lan? Şimdi burada Allen sandalye, garaj rafı, standart masa. Tamam, önce garaj rafını alalım. Bir tane mi? İki tane. Tamam, bir tane daha al. Bir tane de şuraya koy. Yok, buraya koy. Niye tam izlemiyorum? Tamam, şimdi tam yan yana oldular. Şimdi bir tane Allen sandalye. Dur, önce masa. Aman ya. Masaya al. Siyah renk olsun. Masayı şöyle şu duvara koysak olur. Bak şöyle. Şuraya koy. Ha. Şimdi sandalyemizi alalım. O da bu renk olsun. Çok alakasız bir sandalye ama olsun. Burası da tamam. Hangi eşyayı lan? Her şey tamam mı harbiden? Bakalım. Evet, yüzde yüz tamamlandı. sekiz bin yedi yüz altmış beş dolar karşılığında sipariş tamamlayabilirsin.
Sipariş yüzde yüz. Tamam abi, tamam da. Duvarı boyamadık ya. Ne saçma oldu lan. Duvar öyle kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam istemedi demek ki. <laughs> Bizi bağlamaz. Biz istediklerini yaptık, çıktık. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Size sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.